Sevgili seyirciler, yıllardır bu ekrandan sizden gelen mektuplar, telefonlar veya anlatımlarla yaşanmış hikayeleri hep birlikte paylaşıyoruz. Paylaşmak insani bir tavır, vicdan kültürünün yansıması. Bunun içindir ki güzellikler, mutluluklar, iyilikler paylaştıkça bereketlenip çoğalıyor. Çoğalmak, artmak, bollaşmak, aynı zamanda genişlemek demek. Bir önceki konuma sığmamak, daha geniş alanlara açılmak demek. Hele güzellikler de olunca ayrı bir heyecan, ayrı bir coşku demek. Sevgili seyirciler, bu programımızda artık kapı geçildi. Her şey bütün bütün sırlar dünyasında cereyan ediyor. Kapı neredeyse kalmadı artık. İçeri girildi sanki. Artık sırlar aleminin içindeyiz. Ve huzurlarınızda Sırlar dünyasındaki yolculuğumuz başlıyor. Sevgili seyirciler, böyle bir ağacınızın olmasını ister misiniz? İlk bakışta evet der gibi olduğunuzu duyabiliyorum. Fakat ağaçlar böyle olsaydı hayat nasıl devam ederdi? Hiçbir bedel ödenmeden, bir yüce kudret eliyle dokunup şekillendirilmiş olan yapraklar, bizim hayat sürecimizde uyumlu yardımcılarımızdır. Canlı olarak oksijen tüketiyor, karbondioksit boşaltıyoruz. Yeşil bitki örtüsü fotosentez yoluyla bizim için gerekli tasfiyeyi yapıyor. Hem de hiçbir ücret istemeden. Tam bir imdada koşarcasına, yardımla. İnsan elinden çıkan bu yeşillerse sahip olanlar ve olmayanlar arasında sürekli çatışma çıkarıyor.
Ağaçların dallarındaki yeşillikler hayatımızı sürdürecek desteği sağlıyor. Ama nicelerinin ceplerindeki ve kasalarındaki bu yeşilliklerse nice canların hayatlarına kastediyor. Sözün özü, ağaç yapraklarıyla hayat için anlamlı, para da insanlar arasında yardım köprüsü kurunca anlamlı.
Kusura bakma Mustafa, seni beklettim.
Estağfurullah abi.
Vakfın o kadar işi var ki bitiremedim. Çok oldu mu geleli?
Yok abi, biraz evvel geldim.
Hadi Servet Bey'i bekletmeyelim. Çekiniyorsan kalabilirsin. Ben tek başıma görüşebilirim.
Yok abi.
Kutlarım seni Mustafa. Bu işe gönüllü olarak katılman beni çok sevindirdi. Hadi biz vakfın elemanıyız. Koşturmamız lazım. Ama sen üniversiteden arta kalan zamanlarını bu hayır işine ayırman gerçekten çok güzel bir fedakarlık.
Vazifemiz abi.
Senelerdir burs toplarım. Bütün hayalim hali vakti yerinde olmayan gençlerin okuması. Bu benim idealim. İşim, hayat tarzım. Vazifemi çok seviyorum. Vakfımız dünden bugüne talebe okutmak için çalışıyor. Sizin gibi gönüllü gençlerin iştirakiyle her geçen gün büyüyor. Burs ne demek biliyor musun evlat? Kanadı kırık bir kuşu tedavi etmek ve salıvermek gökyüzüne. Nice fakir öğrenci var. Maddi imkanı olmadığı için okuyamıyor. Nice hayırsever iş adamı var. Gençlerin okuması ve memlekete hizmet etmesi için servetini ortaya koyuyor. Biz bu ikisini buluşturmak durumundayız. Buluşturursak memleketimiz abad olur. Buluşturursak eğitimli insanlar yetişir. İşte böylesine önemli bir vazife.
Çok zor durumdayım Şevket Bey. Elinizi ayağınızı öpeyim.
Ne laftan anlamaz adamsın be. Laf bir kere söylenir. Sana ihtiyacımız yok artık, anladın mı?
Ama efendim 10 yıldır bu iş yerinde çalışıyorum. Benim ne hatamı gördünüz?
Hala konuşuyor, hala konuşuyor. Çık, dikilip durma karşımda.
Ben işsiz kalırsam çoluğumun çocuğumun durumu...
Bana ne senin çoluğundan çocuğundan? Bana ne? Git muhasebe hesabını kessinler.
Şuna bak ya. Aklı sıra acındıracak kendini. İş yeri benim değil mi? İstediğimi çalıştırırım, istediğimi atarım. Ne var?
Efendim, iki kişi geldi de sizinle görüşmek istiyorlarmış.
Kimmiş?
Bu saatte randevuları varmış. Ahmet Bey, vakıftan geliyorlarmış.
He. İyi, çağır bakalım gelsinler.
Sağ olun. Teşekkürler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Mustafa, üniversite öğrencisi. Vakfımızın gönüllülerinden. Nasılsınız Servet Bey?
İyiyim, iyiyim. Niye gelmiştiniz? Telefonda bir şeyler söyledin ama... Önder Bey mi görüşmemizi istedi?
Evet Servet Bey. Geliş sebebimiz hayırlı bir iş için. Malum biliyorsunuz. Üniversitelerde okuyan binlerce fakir öğrenci var. Bu gençler türlü zorluklarla mücadele ederek okumaya çalışıyorlar. Hepsi bu memleketin evladı. İleride bu memlekete hizmet edecekler.
Evet.
Bizim vakfımız da bu ihtiyaç sahibi öğrencileri...
Ahmet Bey, sadede gel. Derdin ne? Niçin geldiniz buraya?
Size gelmemizin nedeni bu fakir öğrenciler için burs verebilir misiniz diye teklif etmeye geldik. Eğer burs vermek isterseniz vakfımız
Bunda benim ne menfaatim olacak?
bir fakir gencin okuması için destek olacaksınız.
Kim bu genç? Benim oğlum mu? Yeğenim mi, akrabam mı? Yoksa bu delikanlı mı? Kim bu delikanlı? Ne faydası olacak bana?
Herhangi bir fakir gence yardım...
Bırak bu edebiyatı Ahmet Bey. Bu zamanda kim kime destek oluyor? Hem kazanmak kolay mı zannediyorsun? Ben sokaktan toplamıyorum parayı. Gecemle gündüzümle çalışıyorum. Şimdi kazandığım parayı talebelere mi yedireceğim? Benim alnımda enayi mi yazıyor Ahmet Bey? Hem ben insanlara iş veriyorum. Yeterince hayır işliyorum zaten. Ben de başka bir şey için geldiğinizi zannetmiştim. Telefonda söyleseydiniz <laughs> buraya kadar da zahmet etmemiş olurdunuz.
Zahmeti yok Servet Bey. Bu işlerin zahmeti yok. Rahmeti var. Ama madem düşünceniz bu, söylenecek hiçbir şey yok. Sadece sizden biraz daha nezaket beklerdik. Biz bir teklifte bulunduk. Siz de kabul etmediniz. Ama her şeyin bir usulü adabı var değil mi? Reddetmenin bile. Hadi Mustafa gidelim.
İyi akşamlar abi.
Mustafa, dert etme bu kadar. Arada bir oluyor işte böyle şeyler. Takma kafana. Yarın Haşim Bey'e gideceğiz, tamam mı?
Abi, ya o da böyle davranırsa?
Davranabilir. Ama biz hiç yılmadan yine kapıları çalacağız. Ya ayağımıza bir çakıl taşı değdi diye yolda yürümekten vaz mı geçelim Mustafa? Ama yol taş da olsa, kaya da olsa ilk önce bir menzil var. Vazgeçersek olur mu? Hadi iyi geceler.
İyi geceler abi. Selamun aleyküm Asım. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ ol.
Eğer burs vermek isterseniz vakfımız
Bunda benim ne menfaatim olacak?
bir fakir gencin okuması için destek olacaksınız.
Kim bu genç? Benim oğlum mu? Yeğenim mi? Akrabam mı? Yoksa bu delikanlı mı? Kim bu delikanlı? Ne faydası olacak bana?
Allah'ım nereye arasam bilmiyorum. Daha bir sürü bursa ihtiyaç var. Mahmut Bey'i arasam mı acaba? Ya da Şaban Bey'i? Onlardan da üçer burs almıştım. Şimdi bir daha üzerlerine gitmek. Yarın Haşim Bey ne diyecek bakalım. İnşallah birkaç burs verir. Yoksa o da Servet Bey gibi çıkarsa Mustafa çok üzülür.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rabbim, sen cevatsın. Vermeyi seversin. Sen Rahmansın. Yarattığına merhamet edersin. Merhamet et bize. Kıldığım teheccüd namazı hürmetine, ettiğim dualar hürmetine. Ey sahipsizliğimizde sahibimiz, ey garipliğimizde hamimiz. Senden başkası yok ki bize merhamet etsin. Vermeyi bilenlerden et bizi. Vermekle büyüyenlerden et bizi. İstemekten yıldırma. Senin yolunda çaldığımız kapılarda elimizi boş koyma. İnsanlığa hizmet ateşi bir kez düştü gönlümüze. Ya Rabbi, ne olur sen gönlümüzü o ateşten mahrum kılma. Amin.
Alo? Hanım sen misin? Ben mi? Uyuyup kalmışım. İyiyim, iyiyim. Sen köyden ne zaman geleceksin? Çocukları çok özledim. Gelin artık. Ne zaman? Yarın mı? İyi, iyi. Ya sahi hanım, sen rüya tabirinden anlarsın. Biraz evvel garip bir rüya gördüm de. Dur anlatayım da yorumunu yap.
Baba.
Oğlum!
Baba. Baba.
Yavrum! Yavrum!
Baba, baba, burada ne yapıyorsun?
Yardım et oğlum. Yardım et bana.
Ne yapabilirim baba? Söyle.
Oraya gitmek istiyorum. Beni oraya götür. Oraya gitmek istiyorum. Yalvarırım beni oraya götür. Yardım et bana yavrum. Yardım et. Oraya gitmek istiyorum. Oraya götür beni, oraya.
Kahvaltı hazır bey. E hadi. Gelmiyor musun?
Aha. Tamam. Geliyorum.
Hayırdır? Ne oldu?
Babam olmasa ben bugünlere gelemezdim. Ne kazandıysam onun sayesinde. Rüyamda yardım istiyordu benden. Bir yeri işaret etti. Oraya gitmek istiyorum dedi. Ne demek istedi acaba?
Dalgınsın.
Hiç abi.
Dünkü meseleyi unuttun değil mi?
Söyledikleri aklıma geldikçe...
İnsanoğlu işte. Bu koca dünyayı yaratanı görmez, kendi küçük bahçesinde hakimiyet kurar.
Bugünkü görüşeceğimiz kişi de terslerse bizi, anlamazsa.
Olabilir. Ama biz yine devam edeceğiz. Neyse. Mustafa'cığım, dün gece nasıl bir rüya gördüm biliyor musun?
Hayır olsun abi, ne gördünüz?
Rüyamda bir ağaç var. Yaprakları dolar şeklinde. Koparıp koparıp topluyorum. Sahi böyle bir ağaç olur mu? Olsaydı ne güzel olurdu. Koparıp koparıp hayırlı işlerde harcardık.
Abi ya, nereden aklına geliyor böyle örnekler? Çok hoşsun. Allah gönlüne göre versin de olmayacak işler.
Yapılacak o kadar hayırlı işler var ki Mustafa. Galiba işin altından ancak böyle kalkabiliriz.
Dervişin fikri neyse rüyası da öyle oluyor herhalde. Ama unutmayalım. Dünya hizmet, ahiret ücretleri. Hak etmeden alınan ücret sahibine zarardır.
Gel.
Vakıftan geldiler efendim. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Peki, gelsinler.
Buyurun.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah razı olsun, iyiyiz. Mustafa üniversitede okuyor. Beraber sizi ziyaret edelim dedik. İnşallah rahatsız etmedik.
Estağfurullah.
Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Sebebi ziyaretimiz, sizi hayırlı bir işe vesile olmaya davet ediyoruz. Biz yardıma muhtaç gençlerin eğitimine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Böylece vatanını milletini seven, dürüst, pırıl pırıl gençler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Arzu ederseniz, çorbada benim de tuzum bulunsun derseniz, sizin de desteğinizi bekliyoruz.
Kusura bakmayın. Bu gece çok ilginç bir rüya gördüm de hala etkisinden kurtulamadım. Babam bana bir yeri gösteriyordu. Oraya gitmek istiyorum diyordu. Oraya. Ne demek istedi acaba? Garip gelecek ama gördüğüm rüyayla sizin gelişiniz bana birbiriyle çok bağlantılı gibi göründü.
Hay Allah, ben de bugün ilginç bir rüya gördüm Haşim Bey. Rüyamda bir...
Ahmet abi, Haşim Bey'i epey meşgul ettik. Önce mevzuyu konuşsak.
Doğru. Haşim Bey, bana sorarsanız vakfa gelip yapacağınız yardımın nerelere ulaşacağını görün. Paranızın gittiği yeri bilmek, görmek sizin hakkınız.
Elbette en kısa zamanda gelirim. Hem ben vakfınızı biliyorum. Hizmetlerinizi de takdirle karşılıyorum. Emin olun bu konuda hiçbir tereddüdüm yok. Ama şu yardım işini hemen yapmam lazım.
Gördüğüm rüyadan dolayı içimdeki sıkıntı bu şekilde geçecek gibi hissediyorum. Lütfen bunu gereken yerlerde kullanın. Ve bu yardımı annem ve babam adına gecikmiş bir yardım olarak kabul edin.
<laughs> Allah kabul etsin Haşim Bey. İnanın çok işe yarayacak.
<laughs> Bu arada ne içersiniz? Çay, kahve, soğuk bir şeyler?
Mustafa, rüyamda gördüğüm dolar ağacını niye anlattırmadın bana?
Ne oldu abi?
Şuraya baksana. Bunlar dolar. Dikkatli bak. Ne yazıyor burada? Ağaç AŞ.
Yardım et oğlum, yardım et bana.
Ne yapabilirim baba? Söyle.
Oraya gitmek istiyorum, beni oraya götür. Oraya gitmek istiyorum. Yalvarırım beni oraya götür. Yardım et bana yavrum, yardım et.
Doğru adres babacığım. Hayrın sahibini buldu demek ki.